Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok. Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, bağımsız egemen devletimizden herkese mutlu günler diliyorum. Neden bu cümleyle başladım? E, çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulduğu günden bugüne bağımsızlığını, e, egemenliğinin e, gerek uluslararası platformda gerekse ülke içerisinde kanıtlamaya, meşrulaştırmaya özen gösteren, çalışan bir devlet yapısıdır. İşte bu nedenle bugün yayını aslında bağımsız ve egemen devletimizden herkese günaydınlar dedim. Türkiye'de seçim süreci elbette ki devam ediyor. Çeşitli e, açıklamalar olacaktır. Kıbrıs'la ilgili önemli mesajlar verilecektir. Bunların hepsi aslında doğal. Ama ama birilerinin çıkıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin biz iç işleri işlerine karışmazsak adayı bunlar Rumlara teslim eder demek gaflet ve delalete düşmekten başka bir şey değildir. Biz Kıbrıslı Türkler bu adada varlığımızı sürdürebilmek için öldük Sayın Devlet Bahçeli. Bizim analarımız, babalarımız, çocuklarımız öldüler.
Bu adada varlığımızı, özgürlüğümüzü koruyabilmek için biz öldük. Siz de öldünüz. Sizler de, Türkiye Cumhuriyeti de. Biz bu adada varlığımızı sürdürürken, sizler Çanakkale'de mücadele ederken Kıbrıslı Türkler Çanakkale'ye geldi. Birlik olduk. Beraber olduk. Türk ulusunun varlığı, birliği, bütünlüğü ve devlet çatısı altında yaşayabilmesi için. Kıbrıslı Türkler bu adayı ne Rumlara, ne Lüzinyanlara, ne İngilizlere, ne de başka milletlere asla ama asla teslim etmemiştir. Siz bu sözlerinizle Kıbrıslı Türkleri küçümseme, aşağılama veya mücadele ruhuna dokunamazsınız. Aslında sizinle ilgili herhangi bir yorum yapmak istemezdim, istemem. E, bu sözleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan söylemiş olsaydı dikkate alacak ve daha da ağır cümleler belki kullanacaktım ama sizi çok dikkate almak istemiyorum. Çünkü bugün Türkiye'yi yöneten, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten e, önemli ve dünyada lider olarak kabul gören bir isim var. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Keşke bu yapacağınız açıklamaları ya da yaptığınız kırıcı, e, akıldan yoksun açıklamaları danışıp da yapsaydınız. Siz kimsiniz ki Kıbrıslı Türklerin iç işlerine karışmazsak bunlar adayı Rumlara teslim eder diyebilme cesaretini veya hadsizliğini gösterebiliyorsunuz. Kimsiniz? Bu ülkede Kıbrıs'ta geçmişten bugüne kadar Türkiye'den gelen, Türkiye'nin çeşitli illerinden, çeşitli kültürlerinden gelen birçok insan bu ülkenin, Kıbrıs'ın, hani biz müdahale etmezsek Rumlara teslim ederler dediğiniz Kıbrıs'ın varlığı, bütünlüğü, özgürlüğü ve egemenliği için savaştı. Savaştı. Gerek uluslararası platformlarda siyasi anlamda, gerekse top, tüfek, silahla birlikte savaştık. Neden? Bir devlet kurabilmek için. Hangi hadle siz bunca insanın kanının döküldüğü bu toprakların sanki sizin alt yönetiminizmiş gibi söyleyebiliyorsunuz? Hangi ara sizin de beyninizin bir köşesinde onlar ve bizler olarak ayrıldık? Hangi ara? Kıbrıslı Türkler Türkiye'den gelen birçok insanla evlendi. Çocuklarını Türkiye'de okuttu.
Biz birlikte ancak var oluruz. Sizden ricam, lütfen bizi bölmeyin. Söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadardır. Ve gazetelerde yer verilen haberlerle Gündem Kıbrıs ekranlarından sizlerle beraber başlayalım. Bu arada stüdyo konuğumuz saat onda ülkemizin eski başbakanı Sayın Ferdi Sabit Soyer'le beraber olacağız. Kendisiyle güne dair, gündeme dair gelişmeleri elbette beraber paylaşacağız. Ve hemen mesajlarınıza da bakıyorum. Halil Koral abicim günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydın Halil abicim sana. Mustafa Özcan abim günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydınlar. Halil Koral, iki kiralık araç sabah sabah yüz yüze çarpıştır. İç işleri, pardon içleri para dolu diyorlar. Doğru mu? Bir bilgim yok Halil abi ama soralım. Ee, arkadaşlarımız polis basın subaylığından sorsun. Halil Çetin günler aydın olsun, iyi yayınlar demiş. Günaydınlar Halil. Halil Koral abim bisküvit ve pasta yemediğinde öyle olur diyor. Kusura bakmayın. Mustafa Özcan abim, Türkiye çok enteresan bir seçim atmosferi yaşıyor. Saldırılmayan yer kalmadı. Ayrıştırılmadıkları, ayrıştırmadıkları insan kalmadı. Türkiye'nin ne halde olduğunu görüyoruz. Yansımasını da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görüyoruz. Bu kadarla kalayım demiş. Doğrudur. Yetkililer cevabını verir diyor Halil Koral abim. Elbette öyle. Yetkililer mutlaka cevabını verir. Ama her yetkilinin farklı bir görüş açısı olacaktır. Kimileri verecek, kimileri vermeyecek, kimileri ölü taklidi yapacak. Ama biz bunu yapamayız. Çünkü bizi bölmelerine, ayrıştırmalarına, onlar, bizler, ötekiler, öbürleri falan gibi kutuplaştırmalarına asla müsaade edilmemesi gerektiğini düşünüyorum Halil abiciğim. Ve bizi kimsenin de işte bunlar adayı Rumlara teslim eder de, diye bile, diyebilmesini kabullenemiyorum. Kabullenemiyorum. Ee, yani biraz biraz tarih, biraz tarih okusa, biraz Kıbrıs tarihini okusalar e, bu arkadaşlar bunları yapmayacak. Neye mesaj veriyorsun? Yani hangi Türk milletindeki hangi vatandaş e, böyle bir şeyi ye karşı oy verir? Yani neyin mesajıdır bu? Kime mesaj veriyorsun? Bugün Türk Devletleri diye bir e, kuruluş, kuruluş var. Türk Devletleri. Biz Kıbrıslı Türkler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak ne yaptık? Üye olduk. Yani gözlemci üye olduk. Peki gözlemci üye olduğumuza göre, e, gözlemci üye olduğumuza göre orada da Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani orada da varlığımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Ne olarak sürdürüyoruz? İl olarak değil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti olarak. Nasıl yani böyle bir şey düşünülebilir? Nasıl böyle bir mesaj verilebilir? Bugün Türkiye'yi yöneten lider Recep Tayyip Erdoğan Birleşmiş Milletler'de tarihi bir konuşma yapar ve tarihi konuşmasında der ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ya da Kıbrıs Türk Devleti'ni, adına ne koyarsanız koyun, tanınması gerekir diyor. Ambargolar, izolasyonlar kalkmalıdır diyor. Böyle bir cümle varken sen beni nasıl devlet sıfatından çıkarabilirsin? Nasıl bu devletin varlığı ve bütünlüğü için, özgürlüğü için mücadele eden bir halkı Rum'a teslim olmuş, satacakmış gibi gösterebilirsin? Bu aklı anlayıp anlayabilmek mümkün değil. Anlayabilmek mümkün değil. Evet ve bir mesajımız var. Lideri olduğu partinin kurucusu bir Kıbrıslı Türktür. Bari ondan utansın. Doğru. Alparslan Türkeş'in doğduğu büyüdüğü yer Kıbrıs'tır. Ve Kıbrıslı Türktür. En azından adaya geldiğinde bir ziyaret et, evini gösterelim eğer bilmiyorsanız. Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp. Bunu da söylemiş olalım. Bu mesaj için de çok teşekkür ederim. Evet, Hüseyin Pembe, Devlet Bahçeli'yi şiddetle kınıyorum. Kimse karışmasın K K T C'nin iş meselesine. Herkes kendi işine baksın. Ben iş meselesi, karışma vesaire orada değilim. Karıştıklarını biliyoruz. Boşu boşuna birbirimizi kandırmayalım arkadaşlar. Karıştığını biliyoruz. Karıştı, karışmadı, şöyle yaptı, bu yaptı, bu kadar oranla karıştı, bu kadar karışmadı. Bu yeni bir şey de değil. Denktaş'ın döneminde de karışılıyordu. Yani K K T C'nin kurucu Cumhurbaşkanı döneminde de istişareler adı altında karışılıyordu. Eroğlu döneminde de, Talat döneminde de, Alo Ben Beşir dönemini biliyorsunuz. Akıncı döneminde de, bugün de. Burada değilim. Ama Kıbrıslı Türklere kimse satıcı tırnak içinde muamelesi yapamaz. Rum'a teslim eder diyemez. Etseydik şimdiye ederdik Sayın Devlet Bahçeli. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla sinirlenip de e, kendime yakıştırmadığım cümleler kurmak istemiyorum. Gündem Kıbrıs. Ön sayfa manşetinde özel sektörün de artık Maraş'a girmesi lazım dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin parlamentosunun milletvekili. Ara ara artık bunu söyleyeyim herhalde anca şey olacak. Ee, Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Milletvekili Oğuzhan Hasipoğlu. Gündem Kıbrıs Web T V'de e, dün stüdyo konuğumuzdu biliyorsunuz. Dünyada böyle bir uygulama yok diyor. Karma oy konusuna da değindi. Ee, özellikle e, karma oy konusunun kaldırılmasıyla ilgili bir önerge verdiğini söyledi. Bu konuyla ilgili Cumhuriyet Meclisi'nde seçim ve halk oylaması yasası kapsamında nelerin yapılacağını hep birlikte izleyip göreceğiz. Maraş'ta özel sektör vurgusunu yaptı. Maraş Türk yönetimi altında açılacak. Vergilerini bizlere verecekler.
Bizim kanun ve hukukumuzla hareket edecekler. Şikayet edilecek herhangi bir konu varsa Türk yönetimi altında olacak. Türk polisine gidilecek, Türk yargısına gidilecek. Yani Türk yönetimi dediğinizde bunu anlamamız lazım. Yani işte burada bir belediye var ve bu belediyede konuşalım, görüşelim. Öyle bir şey değil. Türk yönetimi dediniz mi tüm verginizi, her şeyinizi oraya verirsiniz. Türk yönetimi altında Maraş açılacak. Özel sektörde Maraş'a girecek. E, iş anlaşmaları yapılacak. Taraflar arasında taşınmaz mal komisyonu aracılığıyla yapılacak ve işletmeler açılacak. Ekonomik değer kazanacak. Oradaki çürümüş binalar yeniden revize edilecek veya yıkılıp tekrar yapılacak. Açık olacak. Herkes, tüm milletler daha önce olduğu gibi çok geçmişte gelecekler ülkemize. Belki Maraş'tan çıkacak adam Girne'ye gidecek. Belki Maraş'tan çıkacak adam Limasol'a gidecek. Ama özgürce bu ülkede güvenli bir şekilde Türk ordusunun güvenliğini sağladığı bir ülkede rahatça yaşayacak Sayın Devlet Bahçeli. E, Muharrem İnce adaylıktan çekildi sürbaşlıkta yer alıyor. Değerli izleyenler, bu haberde ön sayfada dün canlı yayında zaten izledik. Muharrem İnce'nin istifasıyla ilgili herhangi bir yorum yapmayacağım. Ama şunu söyleyeyim. Türkiye'de Y S K açıklama yaptı. Dedi ki e, Muharrem İnce'ye verilen oylar verildiyse bugüne kadar bunlar yok sayılacak. Güzel bir karar, doğru bir karar. Zaten adam yoktu ki. Çekilsen ne, çekilmesen ne. Zaten yoktun ki. Söyleyeceklerim bu kadar bununla ilgili. İyi yaptın, güle güle. Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, tövbe estağfurullah, sinirlerim bozuldu sabah sabah. Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti daima el ele, ön sayfada yer alan bir başka haber başlığıydı. Ee, duydunuz mu Sayın Bahçeli? El eleyiz. Birlikte. Çünkü öyle daha güzeliz. Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu yaptığı paylaşımda Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti daima el ele diyerek mali protokol çerçevesinde barış kuvvetleriyle güvenlik kuvvetlerine ihtiyaç duyulan ekipmanların temin edileceğini söyledi. Ön sayfada yer alıyor bu haberde. Y S K'dan Muharrem İnce'ye verilen oylar hakkında açıklama yapıldı. Yine Gündem Kıbrıs'ın ön sayfa haber başlıklarından bir diğeriydi. Ve devam ediyorum bir başka e, gazeteyle Halkın Sesi gelsin. Halkın Sesi'nin ön sayfası karanlık eller tetikte. Bak bunlar, bu canavarlar, bir bunlar eksikti bizim memlekette. Hadi bunları da deport edelim. Sonra Ziya Bey yanlışlıkla geri getirsin. Kaldıralım deportlarını. Ha? Hadi. Bunlar ne yaptı biliyor musunuz? Polis bir operasyon yaptı. Evinde bu insanların e, Arama yapmak istedi. Arama yaparken de, tamam mı? Ne oldu biliyor musunuz? Arama yaparken polisleri ölümle tehdit etti. Ölümle. Öldürürüz sizi dediler. Benim dedi başka bir e, hayattan bir beklentim yok, bekleyenim yok, şuyum yok, buyum yok. E, e seni öldürürüz. Tetik operasyonu yapılırken. E, evin içinden, evlerden uyuşturucular fırladı. Uyuşturucular. Bu hainler, bu pislikler bu ülkede uyuşturucu satıyorlardı. Çocuklarımızı, gençlerimizi zehirliyorlardı. Bunlar. Allah bilir nerelerde sattılar, ne yaptılar. Silah kaçırıyorlardı. Ve polis bunları önleyebilmek için uzunca bir takipten sonra evlere baskın yapıyor. Polislere ateş etmek istiyorlar. Polislere ve tehdit ediyorlar polisi. Bizim kaybedecek bir şeyimiz yok. Siz kimsiniz be? Kimsiniz? Kimsin ki benim polisimi tehdit edebilecek cüretkarlığı gösterebiliyorsun? Kimsin ki benim polisime ateş etmeye kalkıyorsun? Polis nefsi müdafaa kapsamında kendisine silah doğrulttuğu için ateş etseydi bugün bu ülkede bazı kesimler polisi alaşağı edeceklerdi. Silah kullandı diye. Yok, adam ölsün. Bizim ülkemiz böyle çünkü. Artılarımız varken eksilerimiz de var. Biz birbirimizi yemekle de meşhuruz. Bunlar derhal halkın sesi geri gelsin görelim. Bunların tipini gör. Getir git, Allah'ını seversen bak bak nasıl sinirleniyorum bunların tipini gördükçe. Nasıl sinirleniyorum. Eğer bunların yurttaşlığı bir şeyliği de varsa derhal yurttaşlıkları da alınması lazım. Derhal. Derhal yurttaşlıkları da alınması lazım. Mahkemelerimizin vereceği hükmü de ülkemizde cezaevinde cezalarını çekip defolup gitmeleri lazım. Hangi nereden geldilerse ve bir daha da geri gelmemeleri lazım. Bu kadar basit. Polislerin üzerine kürekle yürüyeceksin. Polisleri kürekle döveceksin. Evinden de uyuşturucu fırlayacak. Ne ala? Ne kadar ala? Terbiyesizler. Güzelyurt'taymış bu olay bu arada. Güzelyurt'ta bir narenciye bahçesindeki ilaçlama tankına hasar veren zanlı olay yerine gelen polisleri kürekle darp etmiş. Bu da ayrı bir olay zaten. bir Ekim iki bin yirmi birde beş yüz seksen altı gündür K K T C'de kaçak yaşadığı da belirtilmiş. Sayın Taçoy, öyle yedi tane personelle ben denetim yapamam diyorsan bırak git ya. Vallahi bırak git. Bırak git.
Ülkenin her tarafından kaçak fışkırıyor. Sayın Ziya Öztürkler, siz de kaçak fışkırıyor bu ülkede. Zararlı zararlı şeyler bunlar. Böcekler, yılanlar. Kıbrıs Haber. Ne sinirimden. Engelliler haftası nedeniyle hükümet kanadı elli kişinin devlete işe alınacağını açıkladı. elli kişi engelliler haftası, engellide hüsran korkusu var bu arada. Hafta gelince aklımıza gelir de. elli kişi oraya al, yetmiş kişi öbür tarafa al, yüz kişi bu tarafa al, bu da çıksın desin. <laughs> Ülkede de kaçak kaçak, yer taraftan kaçak bir şey fırlasın. Ansızın narenciye bahçesinden, ansızın çocuk kreşinden. Bahçeli Kıbrıs'ı Türklerin iç işlerine karışmamak olmaz demiş. Oldu canım. Koptu arkadaşlar, <laughs> sinirim bozuldu, çok özür dilerim ya. Halil Çetin, diğerlerini bilmem ama silah çekeni ihraç edemezler, Kıbrıslıdır. Kıbrıslıdır, o zaman ömür boyu yatsın onun içinde. Ömür boyu yatsın onun içinde. O, ben polis olsam biliyor musun bak, şiddete çok karşı bir insan olmakla birlikte. Hani bunların böyle parmaklarını tek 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 şeriat kanunu lazım arkadaş bunlara. Bunlara şeriat kanunu lazım. Bunun parmacıklarını böyle keseceksin. Neyle çekecek bakalım o silahı? Neyle? Kıbrıs, Maraş konusu artık bitti dedi kim? Ersin Bey, teşekkürler. Ee, geçiyorum. Tamam yeter. Kaybettiklerinde bahaneleri kalmasın. Sanki bunun yüzünden C H P kaybedecekti ya da bunun yüzünden C H P kazanacaktı. Hakikaten ya. Ya bu adamlar kendilerini niye bu kadar önemli zannediyor? <laughs> Ciddi anlamda bir sıkıntı var burada. Gerçekten adam kendini bu kadar önemli zannediyor. Neyse, Y S K e, buna verilecek oyları sayacakmış, göreceğiz. <laughs> E, verilenleri. Evet, var mı başka? Bir de yeni düzene bakalım ondan sonra. Ama boş ver. Hadi bakalım. Zaten <laughs> söyledim artık, ağzımdan çıktı. Bu kredi nasıl ödenecek? Nasıl mı? Ekonomist Mahmut Seziner hükümetin ilk evim kredisi vaadini yorumladı. Aylık taksit diyor yirmi iki bin T L. Mevcut asgari ücret on bir bin sekiz yüz. Peki bu kredi nasıl ödenecek? Peki mevcutta alınan krediler nasıl ödeniyor? Adam almış. Sterlin olmuş otuz. yirmi altı bandında.
Bunu anladım. Burada henüz bu kredi çekilmedi. Belki hükümet bu konuda vadeyi on değil de on beş yirmi yıla çıkarabilir. Konuşur bankalarla bir şekilde. Bu daha başlamadı bu sorun. Başlamamış bir sorun üzerinden siyaset yapıyorsunuz. Başlamadı daha. Adamın gelirine göre bakacak. Ödeyemezse almayacak zaten. Arz talebi göreceğiz hep beraber. Ama daha önce borçlanmış olan ve ülkenin ekonomik durumunun bu hale gelmiş olduğunu da göz önünde bulundurursak, o insanlar o kredileri nasıl ödüyor? Hiç düşündünüz mü? Ana muhalefet. Alo. Battı be insanlar bu tarafta. Bu kredi daha verilmedi. Verileceği zaman da belli değil, kriter de belli değil. Neyin üstünden dövmeye çalışıyorsunuz? Mevcuta bak mevcuta, insanlar battı, mazbatalar geliyor. Ödeyemiyor insanlar. Sevgili ana muhalefet. Hani önümüzde bir sorun var ya. Bırak dışarıdaki çöpü. Neyse. Aman. Halil abicim, Halil Koral, Kasım seçim paraları ne zaman verilecek? Verilmeyecek abi. Çünkü bizim bir takım işler yapan Maliye Bakanımız var. Abicim verilmeyecek. İnsanları kandırdılar bunlar. Adama diyor ki Rasıh Reşat şeyde yayında, e, basın toplantısında, efendim diyor sterlin yirmi altı oldu. Pound yükselmeye devam ediyor. E bir, bizim ülkede yani pound'a endeksli bir ülke, ne olacak bu iş? Bir takım işler ve bir takım çalışmalar yapıyorum diyor. Hatta iddiası oydu ki sterlin daha yirmi altı olmadı. Böyle bir Maliye Bakanı'nın Kasım'daki parayı ödeyeceğini düşünürsünüz. Ödemeyecek. <laughs> De bir, iki, üç, beş. Ha sor gene sigortalarla ilgili bir şey. Bak nasıl cevap verir sana. Mesela Sigortalar Birliği'ne Kızılbaş'taki araziyi nasıl verdi? Sor, onları bilir. Kasım'ı bilmez. Efendim, birlikteliğimizi burada noktalıyoruz. Ferdi Sabit Soyer'le yayınımız devam edecek saat onda. Görüşmek temennisiyle kendinize iyi bakın. Bir sürçülisan etmişsem affola. Hoşçakalın. Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran'ın sunduğu Çiğdem Aydın'la Günaydın devam edecek.